Merhaba arkadaşlar, ben Berk ve bu videoda Hunger Games 2. bölümündeyiz. Uzun uzun süre sonra video geldi ve devam ediyoruz.
Tamam tamam. Arkana arkana arkana.
Aynen. Go go.
Şu tarafa bak. Şu tarafta paraşüt.
Go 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 go. Paraşütü gördüm ben, paraşüt nerede olduğunu biliyorum. I know the paraşüt.
Tamam go. Arkandayım ben senin. Orada bir tane chest var bak, iskelenin orada.
MCSG değiştiği için. Aa, kırabiliyormuşuz lan. Düzelmiş.
What?
Abi.
Abi.
Of, ortaya niye gitmedik biz ya?
Abi neden chest almadın? Kılıcım var. Demirim de var. Çubuğum da var.
Tamam al hadi al. Abi ölme de.
Tamam tamam, arkandayım.
Lan düşecektim. Adam geliyor.
Abi F5'e bastım cidden. Cidden yarım saat uğraştım.
Oo, taş kılıç. Güzel itemler çıktı.
Abi adam sana bakıyor yukarı, şey aşağı atla, vurabilsen vur.
Lan. Go.
Asist yaparsın. <laughs> Çok güzel bir görüntüydü. Tam atladım böyle adama bir koydum.
Ya amacın ne senin kardeş? Kardeş ölür müsün?
Demirim var mı?
Var.
Abi.
Kardeş V'ye basıp kardeş ölür müsün diyecektim az önce. Biliyor musun?
Abi geliyorum. Arkandayım. Seni boostlayacağım şimdi bak.
Tam o çıkarken vuracağım bak. Hadi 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 hadi.
Abi boostlayamadım.
Vurdum.
Boostlayamadım. Kora gözle.
Chest al, chest al.
Tamam. Başmış zaten ya.
GG. Abi sürekli sürekli eşi geliyor ha.
Adamdan baş. Şey ver abi ya. Demir ver.
Al. Steam var mı?
Var.
Al.
Oha. DŞK.
NP.
Crafting var mı?
Var, gel.
Baş.
Ben niye bunu aldım mal gibi? Neyse gel.
Deme. Item gördüğün zaman vurulacak bir şey hemen çekiyorsun kılıcını.
Abi işiden rasttan alışkanlık kalmış. Direkt M4 falan <laughs> buldum da alıyor ya böyle.
<laughs>
Stick buldum. Pantolon.
Baş.
Ne bu baş?
Hadi go. Crafting'e gidelim abi, crafting.
Gel gidiyoruz işte, gel.
Solda chest var. Neyse inerken Abi ne yapıyorsun ya?
Gel gel. Aa, adam var, adam var, gel gel, adam var. Adamı da alıyorum.
Abi oraya mı gidiyorsun cidden?
Uf, adam oha uçtu lan adam.
Tam ben önündeyim.
Nah önündeyiz.
Yok.
Benim arkama geçtin lan önümdeyim diye. Seni boostluyorum.
Oha.
<laughs>
Ölüyorum lan, cana bak.
Abi.
Abi bu su aletim de var, hadi gidelim. Şu şeyi craftlayalım gel.
Hadi gel.
Adamı ağlattık lan.
<laughs>
O chest'i ben aldım.
Hadi go ya.
Gel demiri sana vereceğim.
Tamam koş.
Var iki tane daha. Şey var mı?
Abi demiri bana versen de vermesen de ölüyorsun her türlü nasıl olsa.
Ya ne alakası var?
<laughs> Gel hadi.
Ama taşı ver. Sen ne ara çıktın lan?
Abi yukarıdayım.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Abi sen niye oradan çıktın? Burada yol var.
Ne bileyim. Kürt mü yapma? Kürt müyüm ben şimdi? Tüy ver bana. Abi. Abi. Abi.
<laughs>
Özür abi. Taş kılıcı at.
Al. Al. Gel go go.
Teşekkür.
MP.
Şey at, tüyle şey at ya. O arrow yapacak.
Tüy yok ki.
Neyse tamam.
Yok ki tüy.
Yapıyorum ben.
Yok tüy yok.
Bende var. Ah yaptım tamam.
Lan. Ah. Hu.
Ne oluyor lan?
Aşağı atladım.
Yuh. Bekle lan, nereye?
Abi yemeğin var mı?
Oo tabi ölürüm sen böyle yaparsın. Aşağı kafa atmış adam.
<laughs> Ölme.
<laughs> Lan elin gavuru dümdüz merdivendeyim ben.
Hadi ya. Yemek ver. Aa, adam adam adam.
Gördüm. Bana da demir çıktı, iyi mi?
Yemek ver Allah. Abi deathmatch.
Abi çakmak yapıyor.
Abi video çıktı be sonunda be. Sonunda be.
Vurma lan vurma, canım az zaten.
Sonunda be.
Lan ölüyorum mal. Lan deathmatch'imiz var Allah'ım ya. Nasıl bir psikopatsın oğlum?
<laughs> Oğlum yemek at.
Ha?
Yemek.
Al. Kurabiye en sevdiğin al.
Taş baltam var, tahta baltam var mı?
Yay var mı?
Taş baltam veya yok tahta baltam var mı? Çabuk ama.
Tahta kılıcım var.
At at at.
Ben boş el alayım o zaman.
Fake atacağım.
Ben bu aleti alayım. Al sana bu aleti al. Bende de var. Çok şekiliz.
Busta oğlum olta lan bu. Busta aleti nedir be?
Adamlar ilk önce sana dalacak biliyorsun değil mi? Zırhından dolayı. Abi, are you fake?
<laughs>
Giy giy. Giy zaten bir yere kaçamaz.
Lan. Lan.
Abi.
Vur vur vur.
Vurdum bir tane. Kendini yakıyordum al.
Salak.
Hadi. Abi öldüm. Hadi.
Gel gel. Lan öl be.
Abi gözünü seveyim öldür onu. Hadi. Abi yapma bunu bana.
Lan öl.
Helalsin.
Oh be. Sonunda.
Good game, well played.
G G G G G.
Ya bu ya.
Sonunda. Sonunda finally. İşte yeni lobi böyle.
Video çıktı mı yani?
Ve çıktım. <laughs> Buradan şey buradan giriyorsunuz.
Bitir o zaman.
Böyle salak saçma bir şey olmuş.
Hadi bitir artık.
İnşallah bu videonun seslerini birleştirebilirim.
Bak saçma.
Yoksa zaten bu videoyu izlemiyor olacaksınız. İzliyorsanız da başarmışım demektir. Neyse, çok saçma saçma şeyler konuştum.
Tamam evet, kapat kapat.
<laughs> Neyse, bu salak sarı kafayla beraber bir videonun da sonundaydık.
Çok yaşıyor arkadaş.
Sonuna geldik.
Dur. Kafası sallayacaksın.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye bye.